Türkiye'nin en büyük su teknoloji firmasından tekrardan herkese merhabalar. Bugün de Ebru Hanım'la beraber kireç önleyici ile ilgili en çok sorulan sorularımızı cevaplayacağız. Ebru Hanım merhaba.
Merhabalar Ekin Hanım.
İlk sorumla başlıyorum.
Tabii.
Ürünler kullanım alanlarına göre niçin değişir?
Ürünler kullanım alanlarına göre boru çapı ve mıknatıs sayısı olarak değiştiği için o yüzden kullanım alanlarına göre ürünlerimiz de değişmektedir.
İkinci sorumla devam ediyorum. Kullanım alanına göre birden fazla ürün kullanılır mı?
Eğer manyetik kireç önleyici ürün ana girişte takılıysa herhangi ikinci, üçüncü ürün tavsiye etmemekteyiz. Ama ana girişte takılı olmayan bir ürün varsa, yani evlerinde kiracı olan arkadaşlarımız çamaşır, bulaşık makinesi, kombi gibi yerlere ayrı ayrı ürünler kullanabilirler.
Peki kireç önleyici ürünler nerelerde kullanılır?
Kireç önleyici ürünler suyun olduğu her yerde dediğimiz gibi kirecin olduğu her yerde, suyun olduğu her yerde kullanılmaktadır.
Peki kireç önleyici ürünler arıtma cihazlarında olumlu yönde etki eder mi?
Evet, tabii ki kireç önleyici ürünler arıtma cihazlarında hem arıtma filtrelerini korumuş olurlar hem membranı korumuş olurlar ve filtre değişim ömrünü de uzatmış olurlar.
Diğer soruma devam ediyorum.
Tabii ki.
Kireç önleyici ürünler su filtresiyle birlikte kullanılır mı?
Yani su filtresiyle beraber kullanılmasını biz tavsiye ederiz. Çünkü eğer şebekeden veya kuyu suyundan gelen bir kum tortu yosun varsa süzgeç görevi görerek şebekeye herhangi bir kumu tortuyu engellemiş olur.
Kireç önleyici ürün seçiminde yanlış ürün kullanımında peki neler yaşanır?
Yanlış ürün seçiminde birincisi verim alınmaz, verim sağlanmaz. İkincisi yanlış ürün yanlış cihazda kullanıldığında ürüne de zarar verir, cihaza da zarar verir. O yüzden biz tavsiye etmemekteyiz.
Peki diğer soruma geçiyorum.
Evet.
Kireç önleyici ürün almadan önce nelere dikkat etmeliyiz?
Kireç önleyici ürün almadan önce dikkat edeceğimiz yer, eğer evde kullanılacaksa su sayacında yeterli alan olup olmaması ve kullanım alanına göre hangi ürün daha iyi olur şehir bölgeye göre değişmekte olduğu için boru çapını ve alanı görmemiz gerekmekte, bilmemiz gerekmekte.
Peki kireç önleyici ürünlerde verim zamanla azalır mı?
Hayır, herhangi bir verim azalması olmaz. Kullanılan mıknatısların zaten ömrü 90 yıl. Bizler de ürünlerimize 50 yıl kullanım ömrü tanımaktayız.
Peki kireç önleyici ürünler sıcak sularda kullanılır mı?
Evet, kireç önleyici ürünler sıcak suda kullanılabilir. 250 dereceye kadar da ürünlerimiz kullanılmakta.
Peki evsel ürün seçiminde su basıncı etkili midir?
Tabii ki evsel ürünlerde ne kadar su basıncı yeterli olursa, iyi olursa o kadar verim çok artmış olur. 3 bar altında biz ürün tavsiye etmiyoruz. 3 bar ve üzeri olan yerlerde ürün kullanımını tavsiye etmekteyiz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.